Ben nereye dersem oraya.
Tamam efendim.
Biriniz şeyh olacak, biriniz mumya. Kaderiniz sizin elinizde.
Öldüm sandım şerefsiz! Öldüm sandım!
Efendim Adana sıcağıyla olduğu kadar sıcaktan bunalanların serinlemek için bulduğu ilginç yöntemlerle de farklı bir yere sahip.
beş dakika içerisinde burada olmalısın.
Peki o yöntemler neler?
Oğlum ben beş dakika içerisinde nasıl orada olayım lan?
Oha lan. beş saniye içinde nasıl gideceğiz oğlum?
Ahmet!
Oo kardeşim.
Ne haber?
Oğlum hadi iyisin de ne yapıyorsun lan burada?
Oğlum sen ne geziyorsun? Bura ne lan?
Baba bana bir mesaj geldi.
Ha?
beş saniyen var dendi. Ben kendimi bir anda burada buldum ya.
Ben saniyeyi sayıyordum, böyle bir şey beklemiyorum.
Aa mami, zarf var lan.
Bunlar ne? Zarfı boş ya da bu ne?
Biri mumya kıyafeti, biri şeyh kıyafeti. Bunlar P U B G'ye yeni eklenen kıyafetler değil mi?
Geldi mi?
Mumya geldi, mumya.
Ha bu.
Mami, açıyorum abi zarfı.
Ee? Aç abi.
Biriniz şeyh olacak, biriniz mumya. Kaderiniz sizin elinizde.
Tamam sen mumyasın, ben şey.
Onu diyor.
Ben niye mumyayım oğlum? Taş kağıt makas. Kim şeyh, kim mumya? Ben öyle kabul etmem.
Kanki.
Kanki manki yok.
Kafanı çevir.
Çölün ortasındayız. Ne kanki?
Tamam kafanı çevir.
Biraz önce de bana sarıldı.
Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Ya baktın.
Mami mumya. Nasıl isim?
Ya yok. Yok.
Mami. Bugün boyunca ben ne dersem evet diyeceksin. Ben şeyhim, sen mumyasın.
Öyle mi yazıyor kağıtta?
Çöldeyiz. Ben ne dersem o geçer. Arap şeyhim ya, benim dediğim olacak tabii. Kimin dediği olacak?
Burada denk geldik. Adam akıllı bir şey yaptık. Ondan sonra çekek gidek bak.
Bana güven, tamam mı?
Ha, ne giyeceğim ben? Mumyayı.
Oğlum ne hale geldik lan? Ya şu haline. <laughs>
Bu ne oğlum ya? Bunu ne yapacağım ben şimdi? Böyle ne yapacağım ben?
Sen mumyasın, yirmi dört saat boyunca böylesin. Sana ilk görevimi veriyorum. Hazır mısın?
Söyle.
Buggy'yi buluyorsun, tamam mı?
He, he.
Sen benim bugün şoförümsün kardeşim. Ben oturacağım yan koltuğa. Ben bu çölde nereye dersem oraya gideceksin. Şu tepeye mi? Oraya. Bu tepeye mi? Oraya. Tamam?
Tamam. Tamam şey.
Hadi yürü git buggy'ni bul.
Tamam şeyhim. Tamam. Hadi. Tamam şeyhim.
Hadi naş. Akrep krala benzemez. Şeyh lan bu. Yürü lan. Bakma arkana. Mumya.
He.
İleri.
Tabii efendim.
Hadi kardeşim soldan git. Soldan git. Ah.
Böyle mi efendim?
Devam et. Mami kardeşimsin ha. Devam et mumya.
Gözüme kum doldu.
Dolar dolar. Zaten ben bunu senin gözüne kum dolsun diye yaptım. Evet. Ne gireceğim bizi. Aslanım benim.
Ağzımın gözümün içi kum doldu. Şey.
Bize şöyle güzel buğut olan bir yer bul.
Tamam da gözümün içi doldu. Bakamıyorum, bakamıyorum şeyim.
Süreceksin. Sen mumyasın.
Ananı. Dur.
Mumya. Eğleniyormuş gibi yap.
Söylemiyorum evet.
Kum tepelerinden yavaş geç.
Tamam.
Sakın devrilmeyelim.
Tamam. Tamam. Ya. Ee, şeyhim gözlük vermeyecek misiniz?
Ben şeyhim. Burada gözlükleri sadece ben takarım.
Sen tak.
Yavaş ya mum ya.
Yandım şeyhim.
Durdur geçeceğim. Işık ol. Trafik lambası ol.
Yeşil.
Gel.
Heh.
Bana bak.
Şeyhim çok kötü olduk.
Git oraya.
Heh.
Hemen bana soğuk birkaç içecek bul. Bir tane de kendine al.
Tamam. Sağ ol.
Ben oturup bekleyeceğim. Şeyh oluyorsan hakkını vereceğim.
Şeyh oluyorsan hakkını vereceksin. Öyle basit görevler
Öyle basit görevler olmaz. Bak gözlerine kum girdi. Nasıl zevkten öldüm. Arkadaşlar bu arada Mami'nin veya benim daha çok böyle acı çektiğim videoları izlemek istiyorsanız, seyir zevkiniz doruklarda olsun istiyorsanız P U B G Mobile Türkiye kanalına abone olmayı şu an unutmayın. Bu çok önemli. Kaç bin aboneye yenisini çekeriz? yüz bin beğeniye yeni bir ülkeye gidiyoruz. Yeni bir maceraya atılıyoruz. Ben sana iş dedim mi? Bırak şunu. yüz bin beğeni iste. yüz bin beğeni iste.
Yüz bin beğeni. Şey oldu ya, bana gelseydi ben biliyordum. Çölde arkamdan iple sürüyecektim. Aklımda vardı bir şeyler de bana çıkmadı. Çıksaydı ayağını bağlayıp sürüyecektim çölün içinde sıcak. Yüz bin beğeni atarsanız sevinirim arkadaşlar. P U B G Mobile kanalı sağ ol.
Arkamdan konuştun mu?
Kim? Soğuk. Aç kaç kaydık şeyhim kaç izle.
Sana şu anda...
Ben öyle bir adam değilim şeyhim.
Sana güvenebilir miyim?
Güvenebilirsin şeyhim.
Mumi olduğun kadar kardeşim misin?
Evet kardeşinim o kadar şeyhim.
Sen şeyh olduğun kadar benim kardeşimsin.
Evet şeyhim.
Bana bak, şimdi ben deveye binmek istiyorum.
Nasıl şeyhim?
Cüce ol. Cüce.
Şeyhim burada deve var ya.
Cüce ol.
Oldum efendim.
Deve ol. Deve ile cüce arası bir şey ol. Ben senin sırtına bineceğim. Sen beni diğer develerin oraya götüreceksin bir deve olarak. Hadi. Deve ile cüce arası bir şey olmak için üç saniyen var. üç.
Ketçap mayonez de olsun mu efendim?
Sarımsaklı mayonez olsun. Bilemedim, götür. Hadi develerin oraya. Yürü yürü. Geldik.
<laughs> Vallahi deve konuşuyor.
Geldik. Ne konuşuyor biliyor musun? Ben bineceğim, sen süreceksin.
Heh.
Mami bu ters bakıyor ha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel.
Ben videolarda görüyorum, kaldırıp atıyor.
Gel şeyhim, bir şey olmaz, gel şeyhim. Bir, bir şey.
Oğlum şeyhinin... Oğlum bak.
Stand up. Stand up.
Geri bek mi?
Stand up. Yeah.
Mami beni dinle.
Efendim efendim.
Oğlum bak şeyhinim ben senin, beni dinle. Dur.
Söyle şeyhim. Heh. Hop.
Eğer ben... Beni sakin sakin gezdireceksin. Tamam mı?
Tamam.
Şşş, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim şeyhim.
Keyfin halin vaktin yerinde mi?
Tamam. Yorgunum biraz şeyhim.
Seni ödüllendireceğim.
Söz verin.
Sözüm söz.
Tamam.
Kardeşimsin, seni ödüllendireceğim.
Şahaz ol. Gel.
Koşma, koşma! Mami koşma ama.
Gel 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 gel.
Mami! Yavaş, yavaş, yavaş.
Şeyhim.
Şimdi sana dedim ki, zaten sana dedim, sana güzellik yapacağım dedim.
Biraz da ben bineyim mi? Heh. Heh.
Sen benim kardeşimsin, ben sana kıyamam. O yüzden şimdi ben ineceğim, sen bin, ben seni gezdiririm.
Sağ olun şeyhim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Anın.
Hadi.
Gel, gel. Bin bakalım. Hazır mısın?
Ah.
Teşekkür et.
Kıs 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 kıs.
İstemiyor amına koyayım.
Bas.
Deve.
Varso. Oo. Oo. Ha.
Ha.
Kıs kıs kıs.
Gel bakalım.
Bas kıs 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 kıs.
Sen şimdi beni koşturuyordun değil mi Mami?
Yok efendim.
Koşturuyordun değil mi?
Yok efendim.
Ben şimdi seni koşturmam mı? Sen hayatında böyle şeyh gördün mü?
Isır, ısır.
Oğlum bak ipini bırakırım, bir tane vururum.
Tamam.
Seni çölün uçsuz bucaksız yerinden toplarlar.
Yok yok. Tamam tamam tamam. Tam şeyim. Güzel bir şekilde.
Şurada sana bir insanlık yapalım dedik.
Gün ışığına doğru şeyim.
Gel.
At gibi süreceksin herhalde bunu.
Arap gece. Ananın... Kafama gel. Oh!
Şeyhim.
Mami sakinleştir şunu.
Şşş, şşş.
Şimdi Mami, sana bir ödül verdim.
Efendim şeyhim.
Sen de izleyicilere bir güzellik yapacaksın.
Tamam.
on tane beş bin U C dağıtıyoruz.
Tabii efendim.
Bunu izleyicilerimize anlat.
Arkadaşlar bu videoya yorum atıp like atan, kanalımıza abone olan, bu videonun altına yorum yapan on kişiye beş bin U C veriyoruz. Yoruma I D'nizi yazmayı, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. on kişiye beş bin U C veriyoruz. Oldu mu şeyhim?
Kardeşimsin.
Sen de şeyhim.
Mami şimdi seninle farklı maceralara atılıyoruz.
Nereye efendim?
Bekle beni, yürü.
Nereye efendim?
Ben nereye dersem oraya.
Tamam efendim.
Sen biraz fazla rahat oturuyorsun ha.
Hı?
Seni deveye bindirdik. Sen bir, sen bir farklı bakmaya başladın.
Evet şey. Yani dün deveye bindirdiniz, teşekkür ederim. Evet biraz rahatlık geldi. Fakat bu şekilde de devam edersek çok mutlu olurum. Sen zarif, efendi bir ve güzel bir şeysin.
Mumyalarını unuttun sen.
Ben mumyayım efendim. Yine mumyayım ben. Mamiset.
P U B G Mobile'deki en iyi set, Mami set.
İlerideki marketi görüyor musun?
He evet şeyhim.
Şimdi oraya git. Su istiyordun değil mi?
Evet şeyhim.
Su, çikolata. Söyle ya, istekleri söyle. İyi tarafından kalktım diyor. Bugün yerine getireyim ya.
Ben mi gidip alacağım?
Sen gidip al. Anasının sende bak şımardın iyice.
Tamam yok su yeter.
Su mu sadece?
Yok sadece su yeter.
Sadece su mu? Çikolata bir tane.
Tamam.
Bir de tuzlu şöyle kraker gibi bir şey.
Krakerin İngilizcesi ne?
Onu sen bulacaksın. Git orada adamlarla nasıl anlaşıyorsan anla.
Su neydi? Water'dı değil mi su?
Water mı?
Ha.
Su demek shoes. İçeride ona göre söyle.
Shoes.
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 I wanna buy shoes.
I wanna buy shoes.
Suyu öyle alabilirsin.
I wanna buy chocolate.
Chocolate.
I wanna buy uh, cracker.
Cracker. Bu kadar.
Doritos.
Bir tane dört cubun.
Aa.
Bir tane Snickers.
Doritos bu.
Tamam, bu kadar.
Alıp geliyorum efendim.
Shoes dedim suya. Şimdi gidecek adamlardan ayakkabı isteyecek.
Suyun İngilizcesi ne?
Water.
Shoes ne demek shoes?
Kıyafet.
Bana shoes de dedi. Hani nerede ki su? Water. Nerede water? Chocolate nerede? Chocolate. Doritos çubuğun. Salatalığa bak. Şunu şeyhime alacağım. Hangi çikolatadan alayım şeyhime? Oğlum bunlar bisküvi lan. Bir tane Snickers, bir Doritos çubuğun.
Ha, dağıtıyoruz mu bunu? Al. Ne kadar? Where are you from?
I'm from Kerala, India.
I'm from Turkey. Yeah. Water soğuk, buz gibi water soğuk. Hani?
Okey.
How many?
How many you need?
Ne kadar? Bak how many?
Water you need?
Hı. Tamam, hangisinden alayım? Anlamıyorum ya. Ben şundan alacağım. Kanki. Yeah, yeah. Tamam, okey. Bu ne kanka? Bu ne? Bu ne?
Turia.
Turya.
Aywa.
Mami! Hadi lan!
Geliyorum efendim. Doritos Çubuğu, Snickers, Kinder Country. Bu içilecek mi? Soda.
Soda now.
Türkiye soda. Bu burada ne?
Sweet now.
Ha, gazlı.
Gazla, aywa.
Yeah, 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 yeah. Okay. How much money? otuz iki aet. Bunda ne yapıyor? Bu yemek mi? Onu almayayım ya. Vazgeçtim ondan.
Kalsın kalsın.
Kalsın. Almıyorum. Almıyorum. Yok yok kalsın. Al. Bak almıyorum. Gördün mü? Bak barkod almıyorum, almıyorum. Onu almıyorum. Ha, onu almıyorum, onu sil. Almıyorumun İngilizcesini bilmiyor. Al, mecbur almak zorundayım herhalde.
Nerede kaldın?
Efendim bir sürü şey aldım. Su, Doritos çubuğun dediniz.
Bu ne?
Efendim bu eliniz boş kalmasın diye bu buranın en ünlü meyvesiymiş efendim. En Trump dedi.
Adı neymiş? Ne?
Trump mu? Trump, Trump mu bir şey dedi.
Bak bakalım tadına.
Iıı!
Tadına bak.
Çok kötü kokuyor.
Sen bir tadına bak bakalım.
Gerçekten çok kötü. Böyle yenmez dedi. O da İngilizce söyledi.
Bir tadına.
Zehirlenirsiniz bunu dedi. Dışının kabuğunun soyulması da.
Soy dışını kabuğunu sen bakayım. Sen onu bir dene. Nar mı aldın bana?
Yok, kendim aldım efendim bunu.
Hani tuzlu?
Neyin?
Sen ne yapıyorsun?
Elimde.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Şamam yedim, tadı çok kötü.
Sen onun tadına bir bak, ben göreceğim.
Tükürdüm, yok çok kötü. Efendim gerçekten çok kötü.
Can Bey durabilir miyiz? İn.
Tamam yiyorum.
İn.
Yerim.
İn.
Yerim yerim.
İn.
Yerim.
İn.
Yerim yerim.
İn.
Özür dilerim.
İn. İn. Araba yürüyerek takip edeceksin.
Efendim çok sıcak. kırk.
İn.
Anlıyorum.
İn şimdi seni bununla döverim. İn.
Oğlum efendim çok sıcak tövbe.
Özür dile. İçeriye gelmek istiyor musun?
He.
Tadına bakarsan gelebilirsin. Ama güzel bir ısırık.
Ben böyle hayatın, ben böyle kaderin.
Kötü efendim.
Tuzlu mu tatlı mı?
Çok kötü. Tuzu da yok, tadı da yok.
<laughs>
Nasıl bir malzeme? Lan hiçbir tat yok hiç.
Allah Allah, tamam gel hadi gel. Gel. Bir daha bilmediğin şeylere para verme.
Tamam efendim tövbe.
Bak bizim paramızı boş harcama.
Tamam efendim.
Sen efendi bir adam olmak zorundasın benim mumyam olduğun için. Şimdi buraya bir girelim, senin bir elini yüzünü şu saçını sakalını azıcık toplatalım. Bir, bir kendine gel ya. Bir kendine gel, gir içeri.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Otur otur, korkma korkma, acımayacak.
Nasıl yaptıralım?
İşte etek altı, koltuk altı.
Özel bir isteğin var mı? Özel bir model.
Etek altı, koltuk altı efendim.
Diyorum ki sakalları sıfıra vuralım.
Şeyhim. Şeyhim saçmalamayın rica ediyorum. Ben sakalsız beni...
Sakalları sıfıra vuralım abi.
Ama bak beni sakalsız gezdir böyle Evet. Yani beni sakalsız şeyhim hiç yüzüme bile bakmaz. Ben bunu daha önce denedim. Bir fotoğrafımı gösterebilir miyim telefonum gelse?
Bir göster bakayım.
Bakın şeyhim, beni çocuğum tanımadı o derece. Buyurun.
<laughs>
Yani şeyim ben şöyle.
Yok yok yok. O zaman şöyle ufak bir boyunlar dağılmış senin. Bir, bir boyunları toplatalım.
Evet, boğaz altı.
Ya boğaz altı.
Yanak.
Çok fazlasına gerek yok. Just, just this area.
Yanlış anlamasın. Gel öyle öyle anlatmayın. One minute. Buralar bak bu kıllar. Bak bu yanak. Yanak toplayacaksın.
Mami şey takıyor, boyunluk takıyor.
Takmasın mı şeyim? Takma lan boyunluk. Söyleyeyim mi efendim?
Boyu... <laughs> Hayır ama boyunluk takarsa aşağıdaki sakalları nasıl kesecek şimdi? Just this area.
Boğazını mı kes dedin? Ne dedin? Makina. Jilettel. Jilettel de.
Just machine. Eğer bir anda adamın eli falan kayarsa sakın bağırma adama, teşekkür edeceksin, tamam mı?
İngilizcesi ne?
Thank you. <laughs> Ha, birazcık insana benzedin ya. Ayıp değil mi? Koskoca şeyhin yanında geziyorsun. İnsan bir eline yüzüne birazcık bakar ya kardeşim. Halinden memnun musun? Oğlum bak ben kaliteli şeyhim ya. İnsaflıyım. Bak getirdim seni, sana bakım yaptırıyorum. Sadece eziyet yok ki bizde. Dün deveye bindirdim. Bugün bakım yaptırıyorum.
Thank you.
Welcome. Nasıl, kendini birazcık daha iyi hissediyor musun?
İyi hissediyorum şeyhim.
Ama fena değilim şimdi, kabul et.
Teşekkür ederim. Ama sakalımı keseceğiniz diye çok korktum.
Yok abi, bu küçük şakalar yaptım sana. Ama bak elini yüzünü toparladık, ne güzel.
Şeyhim böyle küçük şakalar yapmayın. Sağ, sağ ol şeyhim.
Başka bir isteğin arzun var mı? Şeyhin yerine getirsin.
Yok şeyhim, Allah razı olsun ama.
Dile benden ne dilersen ya bugün. İyi günümden kalktım ya.
Yok bu ya. Sağ olun şeyhim, Allah razı olsun.
Senin şu anda üzerindeki sargıların birazcık eksik. Bunları daha da abartılı, destansı hale getirmemiz lazım. O yüzden şimdi seninle beraber eczaneye gidiyoruz.
Tamam, ne alacağım?
Sen kendine daha fazla sargı alıyorsun. Kendini seni sarıyoruz burada. Yürü. Önce bir selamünaleyküm de, Allah'ın selamını ver adama.
Hay dedim.
Hayla mı büyüdün sen Adana'da? Şu adama bir Allah'ın selamını ver, selamünaleyküm diye gir içeri ya.
Selamünaleyküm.
Bak insanlar nasıl alıyor Allah'ın selamını. Hadi git ihtiyaçlarını karşıla.
I need bandaj.
Sargı bezi.
Türkçe konuşunca anladı seni.
Anasını ben yani ben Türkçe konuşayım bence daha verimli oluyor. P U B G Mobile'a mami set geldi, mumya seti. Bu bandajlara o yüzden ihtiyacımız var değil mi şeyhim?
Tabii.
Teşekkürler şeyhim. Şeyhim bu mu?
Olur.
Evet, okey.
Olur olur. Tamam biz bu ihtiyaçlarımızı alalım çıkalım.
Okey.
Sen bunların ödemesini yap.
Tamam efendim, ben hallediyorum.
Hadi hallet, göreceğim.
Tamam efendim.
U C geçiyor mu de.
U C geçiyor mu? Yok, o anlamaz U C'yi nereden anlayacak ki?
Can I pay with U C? U C ile ödeyebilir miyim demek. Söyle.
Can I pay with U C?
Do you know U C? P U B G Mobile. Okay, just card.
Okay, okay. Just card.
Bilseler U C'nin ne kadar değerli olduğunu. U C ile ödeyebiliyor muyuz dedik, kabul etmiyorlar Can. Arkadaşlar buradakiler U C'nin ne kadar değerli olduğunu bilmiyor. Madem burada U C'lerimizi harcayamıyoruz, aranızdan on kişiye beş bin U C veriyoruz. Bunun için tek yapmanız gereken videoyu beğenip kanala abone olup yorumlara I D'nizi yazmak. U C çekilişine katılmayı unutmayın. Değil mi Mami? Beni onaylasana oğlum sen.
Evet. Evet doğru. O, o, borcu ödüyordum.
İki işi aynı anda yapamıyor musun sen?
Yok.
Robot musun sen?
He. Ben şunu sarayım kendime geleyim.
Tamam mısın? Hadi.
Kolumu sarsın.
Diğerini ver. Dön. Dön. Kendi etrafına dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Tamam gel buraya.
Okey.
Memnun musun halinden?
Evet memnunum efendim.
Bence yakıştı bak, sağ koluna sanki güzel bir eklenti gibi oldu.
Şey gibi oldu değil mi? Güçlü kol gibi oldu. Göğsünün kalbine bir tane vurayım mı efendim?
Sen şeyhinin suikast mı planlıyorsun?
Hayır tabii ki hayır.
Gece uyurken falan seni bağlamam gerekmiyor değil mi?
Yok tabii ki hayır.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Şeyhim nereye gidiyoruz?
Arabaya geç.
Nereye gidiyoruz efendim?
Öf, bu sıcak ne? Sana bir şey soracağım.
Evet.
Sen milletin yanında bana şeyhim mi diyorsun, şeyim mi diyorsun?
Şeyhim hele.
Bak ben her zaman h'yi duymuyorum. Şeyhim derken yanlış bir şeyden bahsediyorsan bana, bak bu videonun sonunda seni astırırım.
Bu bir karaktersizlik olur. Ben sana şeyhim diyorum. Şeyhim.
He.
He. Evet şeyhim ya.
Çok sıcak.
Baksana beni sadece.
Seni çok sulu, serin bir yere götürüyorum şimdi.
Evet. Söz ver.
Vallahi delikanlı sözü. Şeyh sözü. Şimdi gideceğiz.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Nereye?
Sen çok eğleneceksin.
Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Vallahi çok eğleneceksin. Gel ben sana anlatacağım yolu. Hadi gel. Çök. Kalk. Çök. Kalk. Çök. Bekle. Al şunu.
Aldım efendim.
Şey şarkısını biliyor musun?
Ne?
Geliyor geliyor.
He he.
Bekle. Oku.
Geliyor geliyor, havalı geliyor.
Hadi gel, böyle bunu söyleyerek gideceğiz.
Güzelliği dillere destan, bakın kim geliyor. Güzelliği dillere destan, bakın kim gidiyor. Adam yanmış, güvenliğe bakar mısın?
Mami, sana dedim ki seni serinlettireceğim, beğendin mi yaptın?
Adamsın şeyhim.
He oğlum, ben iyi bir şeydim oğlum.
Adamsın. Adam.
Sadece sadece eziyet yok bende. Sen şimdi izle. Şovumu izle. Abi, artık ben yoruldum oğlum.
Ha.
Tamam.
Evet. Evet.
Ben arkaya oturacağım, sen beni gezdireceksin.
Tamam.
Anlaştık.
Tamam o zaman.
Hadi bakalım.
Efendim. Efendim. Efendim yanlışlıkla oldu efendim.
Gel beni al, gel beni al. Bak görüyor musun şerefsiz? Beni düşürdü gitti. Elin Dubai'lisi beni kurtarıyor. Sen var ya şerefsizsin oğlum. Utanmadan bak bana ne yaptı? Ben şimdi gittim başka mumyalara mecbur kaldım. Ben şimdi bunu kıyıda
Efendim. Şeyhim.
Bunu gideceğim, orada bırakacağım, kıyıya yüzerek geleceğim. Atla. Yüzerek gelecek.
Ayak.
Yüzerek gelecek. Bundan sonra böyle acı çektireceğim.
Geldi düştü benim üstüme atıyor. Arkadaşlar P U B G Mobile kanalına abone olmayı unutmayın.
Buraya gel.
Geliyorum efendim.
Şeyhini sevmeyen, efendisine değer vermeyen bir mumyasın. Beni orada elin Dubai'lisinin arkasına attırdın. Manitası gibi gezdirdi beni. Senin yüzünden Dubai'de manita muamelesi gördüm. Yan oturuyordum ben, sana dedim ki bir dakika dur basma, gazladın aniden.
Çünkü benimle hiç alakası yok. Ben gaza bak.
Senle şimdi biz şuradan çıkalım, ben seninle asıl kıyıda hesaplaşacağım. Sen bir şu kumlarda yuvarlan, kendine gel bakalım. Yeni aldım. otuz bin dirhem. Vallahi şeyh olmak kolay mı oğlum?
Mami nerede?
De git dedim bana serin bir yerler ayarla. Onu buldurmaya gidiyorum ona şimdi. Öyle şeyh olmak kolay değil. Ben var ya elli tane ineğin, yirmi tane karıncanın, bir tane öküzün, Mami'nin agasıyım. Mami ayarladın mı bana soğuk bir yer?
Ayarladım şeyi.
Şey, yürü.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Evet arkadaşlar şu an helikoptere bindik. Helikopterde P U B G oynayacağız. on olan biter. Kaybeden ne yapar?
Kaybeden uçaktan atlar.
Kaybeden uçaktan atlıyor arkadaşlar. Ama bundan değil.
İyi, iyi olan kazansın ama başka uçaktan.
Bundan değil. Başka burada skydiving var arkadaşlar. Oradan atlayacak kaybeden. Kabul mü?
Kabul.
Tamam.
Kaybedip de uçaktan atlamayan etek giysin.
Amin. Tamam. Haydi bak.
Hadi, hadi.
Tamam. İlk üç oyunu mu?
Daha kapışıyoruz bu kadar. Neyin dinamiği? Atarım aşağı bak ha.
Tamam. Bağırma lan. Bağırma.
Allah Allah. Oğlum mumyalığını bil bak ha.
Bağırma. Adama atarım ha.
Hadi hadi gel.
Tamam.
Lobiye gel.
Lan.
Hadi başla.
Başla.
Bak pusmadan oyna. Pusmadan oyna. Yat aşağı. Bu bir.
Ya.
Pusma bak, pusma. Do do do.
Aslanım. Tamam, sniper'ı bırakıyorum, taramalıyla oynayalım. Kanka.
Sniper yok, sniper yok. Tamam.
Kanka bak pusmadan oyna.
İki, oyna, oyna, konuşma, oyna.
Pusmadan oyna. Gökyüzünde oynuyoruz, pusuyorsun ya.
Oyna, konuşma. Oyna, konuşma.
Yat.
Ya oğlum sıkamıyorum ki ya. Pusma oğlum ya biraz. Adam, oğlum adam akıllı oyna ya.
Saklandığım yerden geçme. Mami, sen bence bu oyunda etek giy, etek.
Oğlum. Saklanmadan oyna da ağam.
Gel kafa kafaya, face to face.
Tamam hadi.
E böyle de vuramıyor. Kötüsün baba, kötü.
Tamam hadi hele.
Mumya. Son sayı.
Ananı ya.
Aslanım kaybettin. Baba kazanır. Burada da oyunda da şeyhim, oyunda da sen mumyasın. Hadi bakayım. Oğlum şimdi seni buradan nereye götüreceğim biliyor musun? Uçaktan atlayacaksın. Uçaktan.
Kanka, kanka, salak saçmalama.
Uçaktan atlayacaksın. Yemin ederim ki seni uçaktan atlatmayan Ahmet de etek giysin.
Saçmalama. Oğlum manyak mısın ya?
Seni uçaktan atlatmayan Ahmet etek giysin. Bu kadar. Arkadaşlar helikopterdeki P U B G V S'sini ben kazandım. Şimdi buradan uçaktan atlamaya gidiyoruz. Mami'yi uçaktan atlatıyorum.
Abi ben tek atlamam.
Yok kardeşim, atlayacaksın.
Bu ne? Skydiving ne demek?
Bu adamı görüyor musun?
He.
Nerede bu adam? Gökyüzünde. on üç bin fitte. Sen şimdi on üç bin fitten paraşütle yüz seksen kilometre hızla gökyüzüne atlıyorsun.
Ahmet özür dilerim yaptıklarım için.
Yok, ben özrünü kabul etmiyorum.
Kanki bir şey söyleyeyim. Oğlum on üç bin fitten ben nasıl atlayayım? Ben hayatım boyunca beş katlı binadan üstüne çıkmadım oğlum.
Yok abi, atlayacaksın.
Kanka on üç ben hiç atlamadım.
Ben istiyorum ki bu yapılacak abi. Sen beni bu videonun başından beri rezil de ettin, vezir de ettin.
Ha.
Yok abi.
Oğlum paraşütle kardeşim bak paraşütle atladım ama ben skydiving'de indim.
Sen paraşütle adaya inmedin mi? Tam buraya da iner, değil mi?
Lan bu paraşütten serbest atlayış on üç bin fit diyor.
Yok yok.
Adana'dan buraya dokuz bin fit uçtuk, gerizekalı mısın?
<laughs> Atlayacaksın abi. Hadi gidiyoruz.
Kanka yapma, bir şey söyleyeyim.
Yok hadi gideceğiz Mami.
Bak Ahmet, Ahmet bir şey söyleyeyim. Başka bir ceza çektik. Başka bir şey yapalım.
Tamam, paraşütsüz atla.
Ya üf.
<laughs> Hadi gidelim.
Saçmalama oğlum, benim çocuğum var kanka. İki tane, bir tane de yolda bir buçuk çocuğum var. O zaman sen de benimle birlikte.
Bak kal kal kalbime tamam lan.
Tamam sen de benimle birlikte.
Kardeşimi satmıyorum beraber.
Söz mü?
Söz.
Tamam.
Ama atlayacağız.
Tamam geçelim abi.
Ama yukarıda falan bak kusma benim suratıma gelmesin gökyüzünde.
Vallahi midem beni çok tutuyor.
Hadi geçelim.
Tekne mekne öyle şeyler çok tutuyor da gidelim.
Hadi gidelim hadi. Ne kadar konuşursak korkacağız şimdi çünkü gidelim atlayalım hemen.
Ahmet! Allah seni kahretmesin! Ay, öldüm sandım şerefsiz! Öldüm sandım! Dilim damağım kurudu lan. Bu nasıl bir deneyim lan? Allah kahret!
Az önce Allah'ıma kavuştum. Ruhumu şeytana sattım. Arkamdaki adam hala her şeyin güzel olduğunu söylüyor. Güzel ama gerçekten problemli ama çok keyifli bir deneyimdi.
Oğlum ben bunun acısını çıkartacağım. Bak ben sana söylüyorum. Dubai'den soğuttunuz lan beni. Şu güzel şehirden soğuttunuz.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. See you.
Aa, böyle bir heyecan yok. Allah kahretmesin. Lanet girsin hepinize. Lanet.
Gel gel buraya gel. Allah Allah.
Ahmet.
Gel buraya gel gel. Tek cümleyle özetle. Nasıldı? Tek cümle.
İlk öldüm sandım. Sadece bir dört saniye beş saniye. Düzeldim. Açtım. Açmadım. Durdum.
Aç dedi. Tak tak yaptı.
Gözümü bir açtım. O rüzgara alıştım. Tamam dedim ya.
Ben var ya direkt indim, inerken pozumu verdim kameraya. Sonra açtı da açtım. Nerede korktum biliyor musun kanka?
Nerede? İlk atlarken.
Paraşütü açtı. Açtıktan sonra rahat edeyim diye gevşetti birazcık.
Benim mideme kramp girdi. Terime bak hele.
Ben beş kere daha olsa beş kere daha yaparım. Mükemmel bir deneyimdi kanka.
Yemin et.
Beni alemi cihan daha yaparsın.
Kanka çok iyi bir tecrübe. Allah Allah gel gel. Oğlum ben seni yalnız bırakmadım, bindim seninle beraber. Yani benlik bir şey yok.
Oğlum ben ilk atlayacaktım sözde. <laughs> Ahmet bir daha böyle cezalar vermeyelim kardeşim birbirimize. Tamam.
En azından yabancıya gitmiyor. Sen bana ben sana, boş ver.
Heh, aynen. Aynen öyle.
Şeyden atlayacağız. Uzaydan.
Ya Ahmet git sus.
Arkadaşlar bu arada P U B G Mobile Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın.
Yorum yapın, like atın arkadaşlar bu videoya. Görsünler.
Yani yorumlarda Mami'nin çektiği ızdıraplar hakkında bol bol dalga geçmeyi, çünkü ben çok eğlendim.
Ben ızdırap mı çektim?
Atlarken büyük ihtimal benim suratıma iki damla sarı bir şey geldi. Büyük ihtimal bu yukarıdan işedi abi, altına işedi. <laughs> Ben şimdi yüzümü yıkamaya gideceğim. Siz de P U B G Mobile Türkiye kanalına abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet.
Görüşürüz.